Hilmi abicim iyi geceler. Nuri'nden merkeze. Hilmi abicim hayırlı işler.
Arkadaşlar hayırlı mesailer. Kazasız belasız bol kazançlar.
Eyvallah abicim.
Hilmi abicim şimdi ben haksız mıyım yani?
Haksızsın tabii kardeşim. Üç ay oldu be üç. Biz ne yiyip içeceğiz?
Şşt, tamam lagaluga yapmayın. Mevlüt.
Efendim Hilmi abi.
Disko mu lan burası? Efendi dur.
Affedersin abi.
Senin şimdi kaç paran kaldı bunda?
Aylık üç bin beş yüz abi.
Oha! iki bin yedi yüz de abi. Ne üç buçuğu lan? Faiz mi işletiyorsun?
Bana bak Muzo. Ulanlı mulanlı konuşacaksan baştan söyleyeyim. Çıktı git karşımda. Hikmet kaça verdin sen arabanı kiraya? Doğru söyle bak.
iki yedi yüz abi. Ama üç aydır ödeme gelmedi bundan.
Üç liraya anlaşın. Konu burada kapansın. El sıkışın hadi. Ha şöyle gözümün önünde anlaştınız. Mesele bu kadar.
Tamamdır Hilmi abicim.
Eyvallah abi.
Hadi kalkın çalışın biraz.
Cennet gibi dört gün abicim. Dır dır yok. Angarya veren yok. Kaçta geldin, kaçta gittin soran da yok.